Merhaba. Yeter hanımefendi bize kaç gün önce, bir on beş yirmi gün önce geldi değil mi hocam? Daha da fazla belki.
Evet hocam.
on beş yirmi gün önce geldi. Bu birinci videosunu size izleteceğim. Alnında öyleydi ki, bakın şurada minnacık minnacık izler var. Yeter Hanım, nasıl bir duyguydu? Ondan yaşamak nasıl bir şeydi?
Vallahi hocam ben ondan iki ay yaşadım, üç ay yaşadım ama çok kötüydü. Herkes otobüse binince bana bakıyorlardı. Buranda ne var? Gençlik şeyi mi çıktı, sivilcesi diyorlardı. Meğersem egzamaymış, iltihapla.
Egzama ve sedefti orada çıkanlar.
Evet, iltihap. Hı hı.
Sonra biz onları tedavi ettik.
Evet.
Tedavi ettikten sonra o yerler o kadar derindi ki bu e, yerlerin derinliğinden kaynaklı olarak bakın şurada minnacık da olsa kızarıklık var, iz değil. Onun için de şimdi cilt bakımına geldiniz. Bu birinci, ikinci cilt bakımımız.
Evet. İkinci cilt bakım.
İkinci, üçüncü de artık sizin yüzünüzde hiçbir şey kalmayacak. İnsanlar ne diyor? Ne yaptın sen diyor.
Evet, görenler şimdi şu anda şaşırıyorlar. Ne yaptın sen diyorlar. Ben de Reşat hocamı anlatıyorum. Herkes Reşat hocama gelsin. Çok memnunum ve mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Biz bunu yayınlayacağız. Dediğimiz gibi kötü bir şey çekmiyoruz. İnsanların bunlardan kurtulması gerekir. Şimdi şu anda asistanım cilt bakımını yapıyor. Gerekli doğal kremleri sürüyoruz. Bu kremlerin sonucunda da sağlığına kavuşacak. Yani bundan sonraki halini göstermeye gerek yok. Zaten yüzü şu anda pırıl pırıl olmuş. Hiçbir problemimiz yok. Biz de bu işlemimizi bitiriyoruz. Ve bitirdikten sonra da bunu hem egzama yüzde ciltteki hem de lekelerle ilgiliydi değil mi Yeter Hanım?
Evet, evet hocam.
Lekelerle de ilgili onu da yayınlayacağız. Olayımızı pırıl pırıl olacak. Yani bir yerlere gidip çok büyük paralar vererek bunun yapılmasından ziyade biz doğal yönlerle bunu çözüyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bunu yayınlamamıza izin verdiğin için de teşekkür ediyorum.
Sağ ol hocam, ben teşekkür ederim.
Sağlıklı bir yaşam diliyorum. İnsan kendisinden hoşnut olduğu müddetçe her şey olur. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ettim hocam.